Bebeğim kovala, benden korktular, koş. Oha, o ne kız? <laughs> Uçtu. Herkeslere selam aleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı vakitler arkadaşlar. Ben Halime, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Antalya Kepez bölgesinden sesimiz nereye ulaşıyorsa herkese selamlar, sevgiler, mutlu, neşeli bir gün diliyorum inşallah. Koyunun birisi benden bayağı bir ürktü ama Allah'tan kapı biraz açıktı. Annem kuzular geliyor bebeğim. Bir uçtu, kendini demire vurdu. Allah'tan erkek mallardan birisiydi. Gebe fişeklerden biri değil. Gebeler çünkü. Bir tanesi kesin gebe de diğerini tam bilmiyorum. Kuzular kaldı. Az solistler sonra mı geliyor? Hadi senize. Buluştular. Kapımızı kapatalım. Yaptığımız sakarlığa bakın. Koyun kapıyı öyle bir hızla vurmuş ki katamadım. Yeğen geliyor. Demir raylar yerinden çıktı.
Çiftçik geldi.
İkisi de çıktı. Ay. Sakin. İkisi de çıktı ve yerine sokulmuyor. Bak şey olmuyor, kımıldamıyor kapı. Ahmet Can alam gel de şunu bir yerine koyalım be. Hayta mayta ama işe de yarıyor. Ha, sağ ol. İlla güç kuvvet lazım. Kapı kaymıyordu ya. Sakat olurduk vallahi. Koyunlar çıkardı annem. Pişt. Burnunu yedim. Ha? Feride yengengil. Aha. Yok halam, serayı açıyor ya. Bir şey yaptıkları yok. Işığı yanıyor, ışığını kapat. Ahmetcan, bak halam şurası var ya çatlamış. Adamı bunu kaynattırabilirsen kaynattır. Parasını ben vereyim, tamam mı? Şurası bak, çatlak şurası. Kırılabilir. Cibilerle oynayacağım diye cibileri horoz tavuk havuza düşürüyor. Şu cibileri şeyleri kovalayıp durma annem. Yakala yakala, korkma. Ha, aferin ha. Ver annem. Heh. Öte gidin siz de biraz öte gidin. Cibileri kovalayıp durma Zeynep.
Muşmulalarımız çiçeği sildi. Yakında muşmulaları da yemeye başlarız. Olur yeşil yeşil. Zeynep daha dün şu benim çocuk var ya, elime tırnağıma oje sürdü. O da tabii ki ben alışık olmayınca elimde yine soydum. Ama çıkarırım onu. Ben dayanamam, sabredemem öyle şeylere. Yakında Gökken'den Zeynep bunları yemeye başlıyor. Ektiğimiz soğanların gün gün büyümesini izlemek çok güzel. Dedim buraya da gelmişken. Sonraki ektiğim soğanlar da yeşillendi. Bunlar önceki ektiğim kendi soğanlarım. Şimdi arkadaşlar bolca koyun gübresi var. Başka hiçbir şey yok. Bakın şurada saçağı nasıl atmış. Patatesler hala duruyor attığım yerde. Bunlar da dikilecek. De burayı belliyorum. Buraya tekrar bir şeyler ektiğim için buraya dikmek istemiyorum. Annem de kenara bir yere ek. Orayı bellemezsin diyor ama bakalım. Halime'nin tavukları ne kadar kıymetli adlı çalışmamızdan. Bakın arkadaşlar. Ekmek ısladım yine. O çöpün kenarında bulduğumuz eşyaların içinde acı biber kavanozları çıktı. Pul biberler çıktı. Sabah bir attım, hepsini yediler. Bu ikinci ekmek ıslamam. Bakın. Cam. Tahminleri alalım. Sizce bu cam ne camı? Halime borcamlarda mı tavuğa yemek veriyorsun, yiyecek veriyorsun diyenlere çok güzel bir cevap olacak şimdi. Ne arkadaşlar sizce? Tahminlerinizi aklınıza tutun. Bu çamaşır makinesi kapağı. Kimler bildi? Yoruma yazsın. Ben şunu tahmin etmiştim ya da ben doğru tahmin etmişim diyerekten cevaplarınızı merak ediyorum. Borcam. Borcam gibi arkadaşlar ama daş gibi çok sağlam. Ben bunu daha önce bir yerde görmüştüm. Adamlar yıkamış. Dışarıya meyve koymuşlar içinde. Gelen giden çocuk içinden yemek yiyordu. Yesin annem, o yesin. Yesin anneciğim.
Anne kanatlarını kesmemişiz.
Kesmişiz annem onun kanatlarını. Bunlar da süpürülecek. Her yer battı. Gel ye ye.
Anne şu lokmanları yakalayayım.
Evden arkadaşlar tarlaya geldik. Seraya geldik pardon. Nezih abigil artık son toplamaları yapıyorlar. Bakın o dim dolu ağaçlardan bir sefer daha toplayacaklar. Burada göklerini sıyıracaklar. Çünkü son toplama yapılıyor artık.
Son kırmızıları topluyorlar. Ocağın 15'inde fidan günleri vardı. Geçti.
Anne beni çek.
Bizim de koyun güttüğümüz yerde bir akrabamız oturuyor. Fırında börek yapacaklarmış. Halime dedi ıspanağın var mı? Var. Taze mi? Taptaze. Dedim bana dedi biraz getirir misin? Ne kadar? 1 kilo. Buradan ıspanak yapmaya geldim arkadaşlar. Çünkü artık sökülecek sera, mecburen bunları biz de sökmek zorunda kalacağız. Geçen hafta hemen bitmişti. 1,5 kilo kadar toplamışım. 1,5 kilo kadar gitti. Düş hadi. Biraz da salı pazarına götürürüz yarın. Temizleyip temizleyip içine koydum. Ispanak kilo basmıyor.
Anne beni çek.
Biraz fazla topladık. İnşallah 1 kilo gelir. Bunu buraya koyalım. Dönüşte alalım. Bu bitkinin adı arkadaşlar, ben de Konyalılardan öğrendim. Bir ara Konyalı işçilerimiz vardı. Dağ maruluymuş bunun ismi. Hocalar beni ne kadar rahatsız etti ya. Buna dağ marulu deniyormuş. Aynı marul gibi tadı varmış. Şifalı bir ot, yenilebilen bir ot. Seralarda da çok çıkmış. Biz onlardan gördük ama hiç pişirip yani şey yapıp da salatasını yemedim. Biliyor musunuz sizler? Serada da maşallah bayağı bir var. Turpların olduğu yerdeyim. Bu yarılmış. Tam olacağı sıra sökülecek, sera sökülecek.
Anne.
Hep yuka diktiğimden, sık diktiğimden ve yuka diktiğimden olmadı arkadaşlar. Hep yaprağı gitti. Baksanıza.
Anne ciğerim çıktı.
Çok yaşa kuzum.
Anne ciğerim çıktı.
Çok yaşa.
Anne ciğerim çıktı.
Tamam anne.
Ben hasta oldum.
Dikkat et, hasta olma. Bir daha ekersin. Çok seyrek ekeceğim. Arada güzeller var.
Bunu buraya koyalım. Dönüşte alalım. Bu bitkinin adı arkadaşlar, ben de Konyalılardan öğrendim. Bir ara Konyalı işçilerimiz vardı. Dağ maruluymuş bunun ismi. Hocalar beni ne kadar rahatsız etti ya. Buna dağ marulu deniyormuş. Aynı marul gibi tadı varmış. Şifalı bir ot, yenilebilen bir ot. Seralarda da çok çıkmış. Biz onlardan gördük ama hiç pişirip yani şey yapıp da salatasını yemedim. Biliyor musunuz sizler? Serada da maşallah bayağı bir var. Turpların olduğu yerdeyim. Bu yarılmış. Tam olacağı sıra sökülecek, sera sökülecek. Hep yuka diktiğimden, sık diktiğimden ve yuka diktiğimden olmadı arkadaşlar. Hep yaprağı gitti. Baksanıza.
Anne ciğerim çıktı.
Çok yaşa kuzum.
Anne ciğerim çıktı.
Çok yaşa.
Anne ciğerim çıktı.
Tamam anne.
Ben hasta oldum.
Dikkat et, hasta olma. Bir daha ekersen çok seyrek ekeceğim. Arada güzeller var. Burası da artık arkadaşlar toprağın hastalıklı olmasından mı, cinsi mi böyle? Hep domatesler küçük küçük olmuş. Büyük domates ama küçük küçük olmuş. Eğer cinsi böyle değilse Allah'ın bir lezzet bombası. Kokteyl domates gibi aynı tadı. Lezzetli. Burası da daha önce tere yaptığım yer arkadaşlar. Hep göbek çıkarmış. Sonradan çıkanlar bakın, seyrek olanlar ne kadar güzel olmuş. Annem tutsana şunu. Tut bebeğim.
Yine şöyle göbeklerinden kıralım. Yine bir buket teremizi yaptık. İşte arkadaşlar toprak öyle güzel, öyle bereketli bir şey ki. Burayı ben gittiğimde burayı mahvetmiştim. Bir tane gelmem, bir tane yapmam diye. Kök yine burada kaldığı için aynı şekilde kenarlarından göbekleri kalacak. Göbeklerindeki ince küçük gelenleri ellemeyeceğiz ve roka kendini yeniliyor. Ben seyrelsin diye hep kökledim attım. Mahvetmiştim gittiğimde ama bir geldim ki şuraya bakın. Sanki yeni ekmişsin gibi. Fazla almayacağım. Yarın da salı pazarında biraz birkaç buket bağ yapabilirsem yarın da buradan salı pazarı için roka yapacağız. Ekmek paramız çıkar. Yarım akıllıyım diyorum da kimse bana inanmamazlık yapmasın. Gerçekten öyleyim. Çantayı, benim çoban çantasımı, bu çamur çantamı buraya atmışım. Döne yakıla çanta arıyorum. Buraya koymuşum. İşte. İnşallah böyle moral bula bula bu streslerimizi, üzüntülerimizi unutacağız ki unutkanlığımız da stresten kaynaklı dedi doktor. İnşallah unutacağız. Bak çocuğum. Ha. <laughs> Ayak vuruyor diye kızıyordum, bana şunu çek diyormuş. Teremizi yaptık. Alt tarafı roka. Ben artık açgözlülükle bir sürü yapmışım. Bana bu 2 gün yeter. Zeynep'in zulası bu da. Kokteyl. Bizim doğdaştan beri yaptığımız kese. Çanta bizim budur. <laughs> Kıyafetlerimizden cep diyelim artık. Ispanağımızı da yaptık arkadaşlar. Bunu sattık. Yine aynı uyumsuzluğumuzdan, açgözlülüğümüzden ulan turpu yolmuşuz. Bir sürü de yeşillik yolduk. Bakalım hangi birini yiyeceğiz. Belki anneme gelirse anneme de verebilirim. Ne güzel ya. Çok hoşuma gidiyor bu hayat. Kökünü ben, yapraklarını canlar. Geçen gün de böyle attım var ya. Sadece bir tek aradaki kalın gövdesi kalmış. Komşu dediğin böyle olur ya. Komşu dediğin böyle olur. Ev sahibinden fazla mallarını düşünür işte. Canım Hazal ablam işte benim bunları da fazlasını verecek olduğum komşum çıktı. Hazal ablama vereyim, evinde götürsün yesin. Ne haber Hazal abla, hoş geldin.
Uçan leylek stili. Kung fucu kızım ben. Ses geliyor mu sizlere de? Gerçi rüzgarın sesinden anlayamazsınız ama şu evde oturan adam şey bey, adam demeyeyim, sanatçı. Koyunları saldık arkadaşlar. Yine horoz yolacağız. Bugün yine horozcuyuz. Yarın o pazardaki devamlı horoz müşterimize bir tane de böyle bir hasta ablamız var. Mide kanserini atlatmış, kemoterapi görmüş. Annemin yeğeni de ondan vefat etti. O kemoterapiden şifa bulmuş. Ama annemin yeğeni maalesef vefat etti. Dikkat etmedi perizine. Annem o yüzden dayanamıyor böyle hasta olan insanlara. Dedi sana dedi bir tane dedi köy horozu kesip dedi yedirelim dedi. Bir tane hayır içinde horoz keseceğiz. Bir de müşterimize horoz keseceğiz. Oraya gidelim.
Güzel. Akşam gelecek dedim ben. Yüzgeçe de bir evde temizleseydi yerine.
Annemin horozlarını temizledik arkadaşlar. Rabbim annemin hayrını kabul etsin inşallah. Hedefimiz şu sitelerin yanındaki o dev ebe gümeç tarlasına doğru gidelim. Oradan videolarımıza devam edelim. Hem ıspanak siparişimizi de sahiplendirelim. Sahibi aradı. Aşağıda bizi bekliyorlar. Halime yine serüven, macera, heyecan peşinde. Elin adamı, biz kendi birbirimiz otunu satın aldım buraya koyunların getirme diyen adam. Gittim sahipleriyle konuştum. Sahipleri şurada oturuyor. Ablam dedim otunu da mı sattınız buranın dedim. Yok abla dedi, sana onu dedi kim söyledi dedi. Ot mu satarız biz dedi. Güt koyunlarına dedi sana bir şey diyen olursa dedi gel bana söyle dedi. Dün buraya bir tane Suriyeli geliyordu arkadaşlar. Beni görürse geri gitti bakın. Bir gün içinde ne olmuş? Dün buralarda hiçbir şey yoktu. Şuraya bakın. Onu anlatacağım. Suriyeli'nin kuzusu burada kalmış ve haberleri yok.
Siz deyin 50, ben diyeyim 100. 100 tane koyun var maşallah. Adam da bir bakmış fıçı gibi.
Anne bizim mi oldu?
Hayır anne, başkasının malı bizim olmaz.
Ne?
Annesi arıyordur şimdi onu. Ya işte ne derler böyle duruma? Vay anasını ya. Bir günde ne hale gelmiş. Şurası dün yemyeşildi. Adam resmen gazıtmış koyunlarını. Resmen gazıtmış.
Anne bir de kesmiş.
Ha, işte amca da böyle kesiyordu. Bıçkıyla kesiyordu. Artık güzel kesersin amca. Benden Türk'ten kovururken şeyi, otu. Elin Suriyelisi gelmiş, ne yapmış buraları. Dün buralarda hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Hiç. Adam da dedi şurada dedi biraz dedi baklavın bezelyem var dedi. Halime abla dedi onları koru dedi. Burayı yedir dedi. Sana bir şey diyen olursa dedi gel bana söyle dedi. Biz ot mot satmadık dedi. Saçının başının akına gelmeden bakmadan adam yalan söylüyor bir de. Zeynep görmesin. Elim kadar ebe gümeci. Bundan da büyükleri var. Benden uzun arkadaşlar. Ben 1.76 boyundayım. Kaçıncı söyledin Halime demeyin. Bakın. Benden yüksek. Kolumu kaldırıyorum. Ispanağımızı verdik arkadaşlar. Yolda bizi bekliyorlarmış. Onlar tarttıracak. Benim teraziyi Ahmetcan götürdü. Yok evde terazi. Ay Allah'ım. Dün buralarda hiçbir şey yoktu. Ne derler böyle durumlarda? Ben bir tek aklıma şey geldi. Yemeyenin yiyicisi bulunur derler. Efendim? Tam 1 kilo. Oo süper. 940 de boş ver. Hak geçmesin. Ona göre hesaplarız. Gramına göre hesaplarız, tamam mı? Tamam. Yarın öğrenir ben sana mesaj atarım. Hadi görüşürüz. Suriyeli geldi arkadaşlar. O da kuzusunu arıyormuş. Tal tal dedim. Teşekkür ederim abla, teşekkür ederim abla diye diye gitti. Benim yeğeni de çağırdık. Dedim gel bak dedim Suriyeliler burayı sıyırmış. Gel dedim kendi yerimizde yurdumuzda koyunlarımızı götürelim, davarlarımızı doyuralım. Zeyna da geldi ama benim köpek de bunlara çok korkuyor köpekten. Zeyna!
Ama azalmış. İçler azalmış.
Hı, satıyor. Bayağı sattı. Cüce keçi oğlağı da geldi. Şuradaki bakın. Boncuk. O da erkeği.
İnatçı.
Şurada 20'lik celep. Geçen de videoları hep siliyorum. Ahmetcan'ın yaptığı pazarlık vardı. O videoda silmek zorunda kaldım. 20 dakika üstünde video olduğu zaman videoları yüklemiyor. Eğer YouTube'dan gelir elde etmeye başlayabilirsem arkadaşlar, parayı biriktirip ilk işim bir tane kendime yüksek hafızalı bir telefon alacağım. Çarşamba günü de yövmeye gideceğiz. Dayımın oğlu serayı söktü. Oradan da hatta video çektiydim. Maalesef onu da silmek zorunda kaldım. Oraya fidan dikimine gideceğiz. Yine güzel içerikler olacak inşallah. Zeyna! Bir Celep'le bir sohbet edelim. Celep motorumuzu yaptırdı geldi sağ olsun. Piyasada bir gımıldama var mı Ahmetcan? Nasıl, ölü mü diri mi? Aynı mı, can mı çekişiyor?
İyi ya, koşturuyoruz, çalışıyoruz.
Hani şeyde mallar, piyasa.
Aynı ya, bir şey yok, değişen bir şey yok.
Sence hareketlenir mi?
Kurbana yakın ya. Yılbaşında hareketlenir diyorduk da hareketlenmedi. Kurban da artık.
Kurbana anca.
Ramazan'da kurban da.
Aynen. Neyse arkadaşlar, videomuz uzun olduğu zaman yüklemiyor. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı lütfen esirgemeyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.